Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde sağ tarafa doğru sabit hızla ilerlemekte olan kaykay üzerinde duran Cenk elindeki topu hava sürtünmelerinin ihmal edildiği ortamda düşey yukarı doğru fırlatıyor. Yolun kenarında durgun haldeki Ümit bu olayı izlediğine göre top elden çıkıp hareketin tepe noktasına çıkıncaya kadar Cenk'e ve Ümit'e göre topun izlediği yörünge aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi hareketli kaykayın üzerinde gittiği için arkadaşlar topun yörüngesi e, yine Cenk de aynı şekilde hareket edecek. Yani top sağ, e, sağ tarafa doğru gidecek e, yere göre ama Cenk de sağ tarafa gittiği için Cenk bunu normal bir şekilde aşağıdan yukarı doğru atılmış gibi görecek arkadaşlar. Dolayısıyla e, A veya B seçeneğimiz olacak. C, D ve E'yi eleyebiliriz. Yere göre e, baktığımızda ise arkadaşlar, dolayısıyla yere göre baktığımızda şuradaki e, bakın mavi ile çizdiğim yörüngeyi izleyecek. Yani B şıkkı doğru olan cevabımız olacak. İkinci soru. Bir küpün köşelerinden hareket eden hareketlinin hız vektörü şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar birinci öncüle baktığımız zaman P hareketlisine göre R hareketlisi artı Z yönünde gider demiş. Şimdi burada göre dediği her zaman gözlemciydi arkadaşlar. Dolayısıyla e, V bağıl ifadesini yazacak olursak V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde yazıyorduk. Dolayısıyla bakın buradaki e, eksiden dolayı arkadaşlar ters çevireceğiz. Yani göre dediğini ters çevireceğiz. Yani P'nin tersine R'yi veya R'ye P'nin tersini ekleyebilirsiniz. E, kolaylık olması açısından arkadaşlar bakın eksi P'ye R'yi ekleyebilirsiniz. Yani P'nin e, şöyle tersini olarak e, direkt şuraya ekleyebilirsiniz. Bakın şu dedi, şu ifademiz eksi P olacak. E, bu ifadeyi birleştirdiğimizde, bu vektörel toplamı yaptığımızda A, e, görüldüğü gibi artı Z yönünde gittiğini görebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül R hareketlisi S hareketlisini X Y düzleminde gidiyor gibi görür diyor. Yani S'nin ucuna R'nin tersini ekleyeceğiz arkadaşlar. E, bakın şöyle eklemiş olabilirsiniz. Şu eksi R olduğu zaman e, birleştirdiğiniz zaman görüldüğü gibi sadece şöyle şurası X, şurası Y, sadece X Y e, düzleminde hareket ediyor. Dolayısıyla bu öncülün de doğru olduğunu ifade edebiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda S hareketlisi P hareketlisini X, Z düzleminde gidiyor gibi görülüyor. P'nin ucuna da S'nin tersini ekleyeceğiz. P'nin ucuna S'nin tersini eklersek arkadaşlar bakın P'nin ucuna S'nin tersini e, ekleyecek olursak şöyle ifade olduğunda bakın bu da arkadaşlar bir uçtan diğer uca gidiyor. Yani cisim köşegeni olarak karşımıza çıkacak. Cisim köşegeni de X, Y, Z üçünün de e, düzleminde hareket eder. Dolayısıyla X, Z demiş. Yanlış olacak arkadaşlar. Üçünün de düzleminde hareket ettiğini ifade edebiliriz. Yani cevabımız bir ve iki delil seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Fizik yazılısında Asaf öğretmen öğrencilere e, aşağıdaki sisteme F kuvveti etki ettiğinde sürtünmeli ortamda X cisminin Y cismine uyguladığı kuvveti ve ivmeyi bulmalarını istiyor. Cisimler hareket edebildiğine göre soruya doğru, doğru çözen öğrenciler hangilerini kullanmışlardır demiş.
Şimdi e, bu tabii ki sağ tarafa doğru bir F kuvveti ittirirse bunlara arkadaşlar geriye doğru bir sürtünme etki edecek her ikisinden de. Dolayısıyla biz burada arkadaşlar sürtünme kuvvetini Newton'un ikinci hareket yasası olan F net eşittir M çarpı A yazarken F eksi F sürtünme bir ve F sürtünme ikiyi kullanacağız. Öyle değil mi? Dolayısıyla M çarpı A yazdığımız zaman bakın sürtünme kuvvetini hesaplarken F S eşittir K çarpı tepki kuvveti şeklinde. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini de net kuvveti de kullanıyor arkadaşlar. Bu ifadeyi yazıp buradan bir A vektörü bulacak. İvme bulacak arkadaşlar. Daha sonra bu ivmeyi sadece Y cismi için düşündüğümüzde bakın. Sadece Y'yi düşündüğümüzde sağ tarafa doğru etki kuvveti F X Y birbirine uyguladıkları kuvvet, geriye doğru da sürtünme etki edecek. Yine burada da F X Y eksi F S eşittir M çarpı A yazarak sonuca varacak. Yani sonuç olarak arkadaşlar hepsini kullandığını, cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru. İlk hızı ve sıfır olan bir hareketli doğrusal bir yolda hareket ederken sabit A ivmesiyle yavaşlamaya başlıyor. Hareketlinin konum zaman grafiği şekilde gibi olduğuna göre hareketlinin dördüncü saniyedeki hızı kaç metre bölü saniye olur demiş. Arkadaşlar hız zaman grafiğini çizerek yapmaya çalışalım bakın. Şimdi hız zaman grafiğini şöyle çizdiğimiz zaman sabit bir A ivmesiyle yavaşlayacakmış. Ancak ben bunun V sıfır olduğunu biliyorum ve şuranın da ee, şöyle iki saniye dersek buraya bakın. Şuraya da dört saniye dersek şuranın V sıfır eksi iki A olduğunu, şuranın da V sıfır eksi dört A olduğunu biliyorum. Şimdi grafiğin altında kalan alanlara bakarsak şu yeşille karaladığım alan otuz altı olmak zorunda. Ee, bakın mavi ile karaladığım alanda kaç olmak zorunda arkadaşlar? otuz, altmış sekiz eksi otuz altıdan otuz iki olmak zorunda. Şimdi bu denklemleri çözecek olursak bakın e, burada yamuğun alanı yaparsak şurada bakın gösteriyorum. Şu yamuğun alanını yapacak olursak alt taban bakın görüldüğü gibi şurası V sıfır. V sıfır artı üst taban şurası V sıfır eksi iki A. V sıfır eksi iki A. Alt taban çarpı e, yükseklik iki bölü iki. Bunun kaç olması lazım arkadaşlar? otuz altı olması lazım. Bu bir cepte kalsın. Hatta buradan ikileri götürürüz. iki ve sıfır eksi iki A otuz altı olur. V sıfır eksi A on sekiz olur. Buradan V sıfır eksi A'nın on sekiz olduğunu direkt çıkardık arkadaşlar bakın. Şimdi aynısını e, ikinci durum için yapalım. Yani şuradaki yamuk için yapalım arkadaşlar bakın. Orada da e, görüldüğü gibi V sıfır eksi iki A şurası bakın kaldığım alt alan yani şurası V sıfır eksi iki A Artı V sıfır eksi dört A, yani şurası. Şöyle maviyle karalayalım, bakın şurası ya da kırmızıyla karalayalım. Şurası görüldüğü gibi şu mesafe V sıfır eksi dört A artı e, V sıfır eksi dört A çarpı e, yükseklik yine iki bölü iki şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Bunun da kaç olması lazım? Bunun da otuz iki olması lazım. Bakın buradan ikileri götürdüğümüzde V sıfır eksi, e, şurası da V sıfırdı. iki V sıfır eksi altı A otuz iki oluyor. iki V sıfır eksi altı A'nın otuz iki olduğunu buluyoruz arkadaşlar. iki ile sadeleştirirsek V sıfır eksi üç A'nın otuz iki bölü ikiden yani on altı olduğunu bulabiliriz. Şimdi denklem çözümlemesi yapacağız. Bakın şu iki denklemi çözmeye çalışacağız arkadaşlar. E, V sıfır eksi A on sekizmiş. E o zaman ben buraya hani V sıfır eksi A eksi iki A eşittir on altı ifadesinde şuradaki V sıfır eksi A yerine on sekiz yazabilirim. on sekiz eksi iki A'nın on altı olduğunu, o zaman iki A'nın bir, e pardon iki A'nın iki, A'nın da bir olduğunu buradan direkt çıkartabiliriz. A'mız birmiş arkadaşlar. Şimdi bu bir ifadesini gelip yukarıda şurada yerine yaza-, yazdığımız zaman V sıfır eksi bir eşittir on sekiz dediğimiz zaman ben V sıfırı direkt ne olarak buluyorum? on dokuz olarak buluyorum. Daha sonra e, bana dördüncü saniyedeki hızını soruyor. Bakın bana şunu soruyor. Yani on dokuz eksi dört çarpı birden cevabımız on beş olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. E şıkkı doğru olan cevabımız. Beşinci soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda M kütleli elektron paralel levhalar arasına düşey düzlemde V hızıyla fırlatılınca sapmadan ilerliyormuş. Yani bakın bu şekilde dümdüz ilerliyor arkadaşlar. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa elektronun yörüngesi değişebilir diyor. Şimdi gençler bakın burada ee, üst taraf artı yüklenecek, öyle değil mi? Alt tarafta eksi yüklenecek. E buradaki eksiği artı olan taraf çekecek kendine doğru. Yani yukarı doğru bir elektriksel kuvvet etki edecek. Ama aşağı doğru da bir ağırlık olacak arkadaşlar. Bu ikisinin eşit olduğu durumda sapmaz. Yani F eşittir M G olduğu zaman sapmaz. Q çarpı E F'nin formülüydü M G olduğunda. Daha da açacak olursak Q V bölü D eşittir M G olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın M G daha fazla olursa aşağı kayar. E, ya da az olursa yukarı kayar. Q V D fazla olursa da e, dediğimiz gibi arkadaşlar F'nin yönüne doğru kayacaktır. Elektronu daha hızlı atmak, e, daha hızlı atarsak burada hızla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Bakın şuradaki V'miz potansiyel fark. Şuranın potansiyel farkı. Hızla ilgili hiçbir ifademiz yok. biri eleyebiliriz. Düzeneyi A'ya taşırsam ben ne olur? G'm değişir. G'm azaldığı zaman M G azaldığı için yukarı doğru sapacaktır arkadaşlar. Yani sapar. ikiyi alabiliriz. D uzaklığını arttırırsam bu sefer F azalır. M G daha fazla olur. Bu sefer de aşağı sapar. Yani hangisinde sapar diyor. E şıkkı doğru olan seçeneğimiz. Altıncı soru. Yatay zeminde durmakta olan kütleleri farklı iki cisme eşit kuvvetler uygulandığında cisimleri etki eden itmeler eşit oluyor.
Yani itme dediğimiz olay arkadaşlar bakın e, I eşittir F çarpı delta T idi. F çarpı delta T'leri eşitmiş arkadaşlar. Ortam sürtünmesiz olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. E, cisimlerin aldıkları yollar eşit. Cisimlerin cis, e, kuvvetler bakın eşit. Kuvvetler eşitse aldıkları süreler de eşit olmak zorunda. Yani eşit sürede etki etmiştir. Doğru olmak zorunda. Ancak aldıkları yollar arkadaşlar e, eşit olmayabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü itme eşittir momentum değişimiydi. İtmeler eşitse o zaman momentum e, değişimleri de eşit olacak. Momentum değişimi de M çarpı delta V, yani hız değişimi. Başlangıçta durduklarına göre direkt siz bunu M çarpı V son olarak alabilirsiniz. E, kütleleri farklıysa son hızları da farklı. E, son hızları farklıysa aldıkları yollar farklı olacaktır arkadaşlar. Herhangi bir anda cisimlerin momentumları eşittir. E, dolayısıyla e, e, herhangi bir anda arkadaşlar M çarpı V'leri eşit olacak. Yani M çarpı V son dediğimiz zaman, herhangi bir yer dediğimiz zaman itmeleri eşit olduğu için M çarpı V sonları da eşit olacak. Yani ikisinin çarpımı e, son, herhangi bir andaki momentumların eşit olduğunu söyler. iki üç E şıkkı altıncı sorumuzun cevabıdır. Yedinci soru. Düşey kesiti verilen düzlemde sürtünme sadece M P noktaları arasında vardır. K noktasından serbest bırakılan cisim V noktasına kadar çıkabiliyor. Buna göre aşağıdaki verilen noktalardan hangilerinin cismi süratleri eşit değildir diyor. Hızlarının hangi yerde eşit olduğunu, eşit olmadığını soruyor yani arkadaşlar. Bakın e, V'ye kadar çıkabiliyorsa arkadaşlar bu demek ki başlangıçtaki beş M G H'ını ne yapmış? üç M G H'a kadar kullanmış. E, iki M G H ne yapmış? Sürtünmeye gitmiş arkadaşlar. Demek ki her bir aralıkta M G H yiyecek arkadaşlar. M G H da burada yiyecek. Şimdi işlemlerimi yapmaya çalışırsam L ile U arasında diyor. L'ye baktığımız zaman arkadaşlar dört M G H potansiyel, beş M G H'ın dördü potansiyelse bir M G H'ı yükseklik olacak. Ee, özür dilerim. E, hıza dönüşecek. E, bir M G H hıza dönüşüyor burada bakın. E, U'ya baktığımız zaman da iki M G H, e, üç M G H olabilmesi için yine burada da bir M G H'ı hıza dönüşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, L ile U arasında M G H'ların yani kinetik enerjilerin eşit olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkına baktığımızda M ile T diyor. Arkadaşlar M ile T'ye baktığımız zaman burada e, tam M'de üç M G H'lık bir potansiyeli olacak. Demek ki iki M G H'ı nereye dönüşecek arkadaşlar burada? Hıza dönüşecek. E, T'ye baktığımız zaman da yine M G H'ı potansiyelse arkadaşlar e, burada da iki M G H'ı hıza dönüşecek. Bakın burada da arkadaşlar yine kinetik enerjileri eşit olduğu için hızları eşit olacak. M ile P'ye baktığımız zaman e, arkadaşlar M'de iki M G H vardı zaten. P'ye geldiğimizde de tam buraya geldiğinde e, bir M G H'ı potansiyel olacak. E, Yine iki M G H arkadaşlar yine hıza dönüşecek. Yine kinetik enerjileri eşit. Hızları da eşit. P ile T'ye baktığımız zaman e, arkadaşlar bakın P'de e, yine az önce de e, şuradan baktığımız zaman iki M G H'tı. Şöyle diyelim. P'de iki M G H enerjisi vardı. T'ye baktığımız zaman da e, yine arkadaşlar iki M G H, T noktasında da M G H'ı potansiyel, yine iki M G H'ı görüldüğü gibi kinetik enerji. Dolayısıyla burada da eşit. E, N ile U'ya baktığımızda N'de arkadaşlar e, iki M G H, bakın en üstten de bakabilirsiniz. E, yani tam N noktasına baktığımız zaman N noktasında ve U noktasına bakacağız. U noktasında bir M G H ama e, N noktasında arkadaşlar e, iki M G H olacak. Dolayısıyla pardon üç M G H olacak. Dolayısıyla arkadaşlar N noktası ile U noktasının aynı olmadığını, cevabımızın e, E şıkkı olduğunu ifade edebiliriz. Sekizinci soru. Bir ipin ucuna M kütleli cisim asılıp basit sarkaç oluşturuluyor. Cismin K L arasında basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Cisim açısal ivmesinin sıfır olduğu anda hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi bakın, basit harmonik hareket yapan bir cisim şöyle düşündüğümüz zaman bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Ee, en uç noktalarda ivme ve kuvvet maksimumdur arkadaşlar. Hız sıfırdır. Maksimum, kuvvet maksimum, hız sıfırdır. Ancak orta noktada bu sefer hız maksimumdur. Şu M yazdığım maksimum, tamam mı? Bunları da karıştırmayalım. Şu M yazdığım yerler maksimum anlamında karşımıza çıkacak. E, denge noktasında bakın tam o nok- buradaki M noktası denge konumumuz. Tam denge konumundaysa arkadaşlar ivmemiz bu sefer sıfırdır. E, ve kuvvetimiz sıfırdır. Yani geri çağırıcı kuvvetimizin sıfır olduğu anlamına geliyor. Bunun nedenini de şöyle söyleyebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Arkadaşlar dengede zaten e, dengeye çağıran bir kuvvet ve dengeye çağıran bir e, ivme yoktur yani. Dolayısıyla maksimumumuza ulaşmıştır. İvmesi ve kuvveti sıfırdır. Dolayısıyla arkadaşlar hızının maksimum olduğunu söyleyebiliriz. Hızı maksimumsa açısal hızı da maksimumdur. Çizgisel hızı da maksimumdur. Sıfır demiş, yanlış. Cismi etki eden net kuvvet sıfırdır. Cismi etki eden kuvvet, bak burası önemli. Burada bir püf detay var. F'si sıfır ama sonuç olarak buraya geldiği zaman bu cisim buna arkadaşlar e, merkezcil kuvvet etki ediyor. Dolayısıyla merkezcil kuvvet etki ettiği için net kuvvetin sıfır olduğunu söyleyemem. Yalnız bir sekizinci sorumuzun cevabıdır. Dokuzuncu soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde oluşturulan düzgün elektrik alanlar içine pozitif yüklü X ile negatif yüklü Y parçacıkları şekillerdeki gibi V hızıyla gönderiliyor. Buna göre X ve Y parçacıklarının elektrik alanlar içerisindeki hareketleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar elektrik alan gördüğümüz zaman başladığı yere artı, bittiği yere eksi yapıştırabilirsiniz demiştim ben size. Dolayısıyla bakın şu şekilde ifade edebilirsiniz. Ee, dolayısıyla artı bu cisim yukarı doğru kayacak. Eksi bu cisim artıya doğru kayacak. Verilenlere baktığımızda B şıkkı doğru olan cevabımızdır. onuncu soru, iletken ve nötr halde bulunan X Y çubuğu sayfa düzlemine dik ve dışa doğru yönelmiş sabit B manyetik alan bölgesinde sabit V hızıyla şekildeki gibi hareket etmektedir. Buna göre çubuğun X ve Y uçlarındaki elektrik yük dağılımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın burada sağ elimizi kullanacağız. Ee, şöyle ben size sağ elimizi bir gösterecek olursam bakın.
Sağ elimiz olarak düşünün şunu. Sağ elimizin baş parmağını hız yönünde göstereceğiz. Dört parmağını B yönünde göstereceğiz. Ve avucumuzun e, şu elimiz sırtı oluyor değil mi? Bakın şu sırt kısım, burası önemli. Sırt kısım eksilerin yönünü, arkada kalan avucumun içi ise artıların e, yönünü gösterecek arkadaşlar. Bakın burada şimdi e, B yönünde, yani bize doğru dört parmağımızı bize doğru tutarsanız bakın şöyle şekil etmeye çalışacağım. Baş parmağımız B yönünde. Dört parmağımız şöyle parmaklarımın ucu gibi görün şurayı. Dört parmaklarım bu şekilde e, olduğunda arkadaşlar. Şöyle yaptığımda e, daha doğrusu bir dakika yan olur değil mi? Şöyle bakın baş parmaklarım şu şekilde olduğunda avuç içim şurası arkadaşlar. Şurası avuç içi, yani avuç içi artıları gösteriyordu. Diğer tarafta sırtı, sırtı da eksileri gösteriyordu. Yani x'in artı y'nin eksi olması lazım. A şıkkı doğru olan cevabımız. on bir. Sürtünmesiz yatay düzlemde çubuk mıknatıs N kutbu önde olacak şekilde iletken halkayla V bir hızıyla fırlatılıyor. Mıknatıs düzlemde halkadan girip V iki hızıyla çıkıyor. Ortam sürtünmesiz olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Ee, şimdi arkadaşlar bakın. Mıknatıstaki manyetik alanımız N'den çıkıcı bir şekildeydi. Dolayısıyla yaklaştığı zaman halkadaki manyetik akı artacağından halka bunu azaltıcı yönde, yani tam tersi yönünde bir B oluşturacak. Dört parmağımı e, şöyle düşündüğümüzde bakın arkadaşlar, yine sağ el kuralını düşündüğümüzde baş parmağımı şu B yönünde tutarsam dört parmağımın dolanma yönü bir yönünü gösterecek. Dolayısıyla mıknatıs iletken halkaya yaklaşırken halkada bir nolu oluşacak. Çıkarken ise arkadaşlar tam tersi oluşacak. Yani bu sefer e, manyetik alanım sağ tarafa, bakın S'de şöyle olacak. E, azaldığı için bunu arttırıcı yönde bir manyetik alan oluşacak. Yani görüldüğü gibi bakın burada halkanın içerisinde sağa doğru bir B oluşacak. Burada da yine baş parmağımı B yönünde tuttuğumda bakın bu sefer dört parmağımın dolanım yönü görüldüğü gibi arkadaşlar. E, sağ elimin baş parmağı B'yi gösterecek. Dört parmağım ikiyi gösteriyor. Bu da doğru. Ancak V bir hızı ile V iki hızı birbirine eşit değildir. Çünkü girerken ve çıkarken manyetik alan tarafından bir e, tepkiyle karşılaşacak. Bir kuvvetle karşılaşacak. Dolayısıyla daha az bir hızla çıkacak. Üçüncü öncülümüz yanlış. bir iki Denizli on birinci sorumuzun cevabı olacak. on iki. Çalışma prensibi yukarıda anlatılan görüntüleme cihazını sormuş. X ışınları diyor arkadaşlar. X ışınları diyorsa ultrason, ses, direkt termal kamerayı direkt eleyebiliriz bakın. Eee... Vücuda gönderilir. İnsan vücudunda her bölgenin yoğunluğu farklı olduğundan X ışınları farklı dokulardan farklı oranlarda geçer. Atom numarası büyük olan atomlar daha yoğun olduğundan bu atomların bulunduğu bölgelere X ışınlarının geçiş oranı daha düşüktür. X ışınlarında meydana gelen zayıflama e, dedektör tarafından algılanıp görüntüye dönüşür.
Arkadaşlar röntgen cihazını bize e, söylemiş. Yani bilgisayar, burada X ışınları bilgisayarlı tomografide kullanılır. Dolayısıyla C şıkkı doğru olan cevabımızdır. on üçüncü soru. Yüksek enerjili X ışını fotonun serbest elektronu esnek çarpışma olayını Compton olayı denir. Buna göre hangileri doğrudur? Compton olayı ışığın tanecikli olduğunu gösterir. E, bakın burada çarpışma geliyor. Dolayısıyla foton da bir eğer e, tanecik gibi çarpışma yaptığını bize direkt gösteriyor bakın. Dolayısıyla direkt tanecik olduğunu anlayabiliriz. Esnek çarpışmada hem momentum hem de enerjinin korunduğunu biliyoruz arkadaşlar. E şıkkı on üçüncü sorumuzun cevabıdır. on dördüncü soru. Atom modellerinin açıklayamadığı durumlar yeni modellerin doğmasını tetiklemiştir. Aşağıda bazı atom modelleri ve açıklayamadıkları olaylar verilmiştir. Buna göre atom modeli ve yeni model arayışlarını tetikleyen olay eşleştirmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Thomson atom modeli arkadaşlar, e, bakın atomun boşluklu yapısını açıklayamamıştı. İçi dolu küre şeklinde söylüyordu. Dolayısıyla daha sonra Rutherford geldi ve bunun böyle olmadığını söylemişti. Yani birin X olduğunu ifade edebiliriz. İkiye baktığımızda e, Rutherford'un ise arkadaşlar e, çekirdek çevresinde dönen elektronun enerji kaybederek çekirdeğe düş- düşmemesi e, bunu açıklayamadı. Yani normalde e, Rutherford'un söylediğine göre arkadaşlar bunun bakın şurası çekirdek olduğunda e, bunun çevresinde dolanıp dolanıp buraya çekirdeğe düşmesi lazım. Yani Rutherford'un modeline göre bu şekilde olması lazım. Bunu açıklayamamıştı. Dolayısıyla ikinin de Y olduğunu söyleyeceğiz. Çekirdek e, çok elektronlu atomların yapısını da Bohr'un ki arkadaşlar Bohr atom modeli açıklayamadı. E, dolayısıyla modern atom teorisinin doğmasına neden olmuştur. A şıkkı doğru olan cevabımızdır. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize destek amaçlı paylaşmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.